Avengers 5 Doomsday oyunu açıklandı. Doomsday yani kıyamet günü ne anlama geliyor? Avengers 5 çok tanıdık bir aktör tarafından oynanan Fantastic Dörtlü'nün MCU'daki en büyük kötü adamının resmi tanıtımını işaret eden yepyeni bir başlığa kavuştu. Avengers Doomsday, Marvel Studios'un San Diego Comic-Con Hall H'te duyuruldu ve Robert Downey Jr.'ın da Doktor Doom'u canlandıracağı açıklandı. Bu olay Iron Man aktörünün MCU'ya geri döneceğini ancak Tony Stark olarak dönmeyeceği ve Doktor Doom'un MCU'da ilk kez görüneceği ancak bir Fantastic Dörtlü filminde olmayacağı anlamına geliyor ve hala heyecanlı olsa da birçok hayranın kafasını karıştırıyor. Avengers Doomsday elbette Victor Von Doom olarak bilinen kötü adam Doktor Doom'a bir göndermedir. O, tipik olarak bilinen bir tiran olarak yönetme eğiliminde olduğu kurgusal Avrupa ulusu Latveria'nın hükümdarıdır. Peki Marvel Comics'te Doomsday nedir? Hadi bunu açıklayalım. Downey'nin Doom olarak MCU'ya dönüşü, Doktor Doom'un Doktor Octopus'un üstün örümcek adam olarak baskınına benzer şekilde Iron Man olduğu Infamous Iron Man çizgi romanlarından gelen ilham göstergesi olabilir. Bununla birlikte Brian Michael Bendis'in Ultimate Comics Doomsday'inden ilham alması da son derece muhtemeldir. Bu kitapta Ultimate Universe'ün en büyük kötüsünün Reed Richards'ın bir çeşidi olan The Maker olduğu ortaya çıkıyor. Kabul etmek gerekir ki The Maker Ultimate Universe'ün Doctor Doom versiyonu değil. Bu yüzden bu Marvel The Maker'ı tamamen uyarladığı ancak birebir hikaye için Mr. Fantastic'i Iron Man ile değiştirdiği anlamına gelmez. Ancak The Maker'ı çevreleyen bu destanın unsurlarının özellikle de çok tanıdık bir yüze sahip birinin kötü bir versiyonu olarak varlığı göz önüne alındığında Avengers Doomsday'e dahil edilmesi çok muhtemeldir. Hem Avengers Doomsday hem de Avengers Secret Wars'a görünecekleri için Fantastic Four First Steps'ten sonra Fantastic Four'un nerede bittiğini düşünmeye değer olacak. Ayrıca The Maker ve Doctor Doom'un her ikisi de Jonathan Hickman'ın yani Secret Wars 3'ün Avengers Secret Wars'a ilham verecek gibi görünen Secret Wars çizgi romanlarının geliştirilmesinde önemli rollere sahip. Ve Avengers Doomsday'in 1 Mayıs 2026'da vizyona girmesi bekleniyor. Yani öyle olacak. Bütün bunlar zaten çok müthiş yani ve şaşırtıcı. Ve aslında bence olması gereken bir şeydi bu yani. Yani Robert Downey Jr. Marvel'deki ana karakterden ana düşmana doğru bir yükselişe geçiyor.
Ya ben bunu yükseliş derim yani. Ve muhtemelen herkes sırf Robert Downey Jr. olduğu için Avengers'ı değil, muhtemelen onun tarafını tutacağız yani ve gayet normal bu. Doktor Doom ve Robert Downey Jr. hakkında videolar gelmeye devam edecek. Sadece bir videoya sığdırmak istemiyorum hepsini yani. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanızdır. Şimdilik hoşça kalın.
A famous man once said, "We create our own demons." Who said that? What does that even mean? Doesn't matter.